Merhaba dostlar, bugün modern dünyada Stoacı felsefenin gücünü nasıl kullanabileceğimizi keşfedeceğiz. Stoacılar, yaşamın zorluklarına karşı zihnimizi nasıl eğitmemiz gerektiğini vurgular. Günlük hayatımızda karşılaştığımız stresli durumlar, belirsizlikler ve zorluklar karşısında nasıl tepki verdiğimiz genellikle duygusal patlamalarla sonuçlanır. Ancak stoacılık bizi bu otomatik tepkilerden uzaklaştırarak bilinçli yanıtlar vermemizi sağlar. Stoacılık, modern dünyanın karmaşıklığına rağmen sakin kalabilme ve iç huzuru bulabilme sanatıdır. Bu felsefe, içsel gücümüzü keşfetmemiz ve günlük yaşamda karşılaştığımız zorluklarla daha dengeli ve akıllıca başa çıkmamız için bize rehberlik eder. bir. Tepki vermek ile yanıt vermek arasındaki farkı anlamak, Stoacı bakış açısı. Stoacılar, tepki vermek ile yanıt vermek arasındaki farkı anlamanın, zihinsel gücü geliştirmenin temel adımlarından biri olduğunu söylerler. Tepki vermek, genellikle anlık ve duygusal bir yanıtı içerir. Bu, çoğu zaman durumu daha da kötüleştirebilir. Örneğin, bir arkadaşımızın eleştirisi karşısında öfkeyle karşılık vermek, ilişkiyi zedeleyebilir. Ancak yanıt vermek, bu tür durumlarda bilinçli bir duraklama ve düşünmeyi içerir. Bu, bir adım geri çekilip durumu daha geniş bir perspektiften değerlendirmemizi sağlar. Marcus Aurelius'un da dediği gibi, ruhun gücü, hayatın getirdiği şeylerden etkilenmemekte yatar. Bu anlayış, bizi duygusal tepkilerin kölesi olmaktan kurtarır ve her türlü zorluğa karşı zihinsel bir kalkan oluşturur. iki. Tepki vermektense yanıt vermenin günümüz dünyasında önemi. Modern dünyada, özellikle hızlı tempolu yaşamlarımızda, tepki vermektense yanıt vermenin önemi giderek artıyor. İş yerindeki stres, sosyal medyanın baskısı ve kişisel ilişkilerimizdeki gerilimler bizi sürekli olarak ani tepkiler vermeye zorlar. Ancak stoacılar, her durumda durup düşünmenin ve ardından bilinçli bir yanıt vermenin daha doğru olduğunu öğretir. Yanıt vermek, sadece kendimize değil, çevremizdeki insanlara da saygı göstermek demektir. Bu, kişisel ilişkilerimizi güçlendirir ve iş yaşamımızda daha etkili bir lider olmamızı sağlar. Stoacı filozof Epiktetos, sizi rahatsız eden olaylar değil, onlara verdiğiniz tepkilerdir derken, aslında bu gerçeği vurgular. Düşünerek yanıt vermek, hem kendimize hem de çevremize olan sorumluluğumuzdur. üç. Zihni yanıt vermeye eğitmek için stratejiler.
Zihnimizi tepki vermektense yanıt vermeye eğitmek, pratik gerektiren bir süreçtir. Bunun için birkaç etkili strateji geliştirebiliriz. İlk olarak, bir durumla karşılaştığınızda derin bir nefes alın ve duraklayın. Bu basit duraklama, zihninize olayları yeniden değerlendirme şansı verir. İkinci olarak, bir durumu yargılamadan önce farklı açılardan düşünmeye çalışın. Bu, daha dengeli bir yanıt vermenizi sağlar. Üçüncü olarak, Marcus Aurelius'un önerdiği gibi, her gün kendinize şu soruyu sorun. Bugün beni ne sarsabilir ve buna nasıl yanıt vermeliyim? Bu tür bir günlük zihinsel hazırlık sizi daha bilinçli ve sabırlı kılacaktır. Ayrıca, meditasyon gibi farkındalık teknikleri de zihninizi sakinleştirir ve duygusal patlamalardan uzak durmanızı sağlar. Bu stratejilerle zihninizi eğitmek, sizi yaşamın her alanında daha dirençli yapar. dört. Öz farkındalığın gücü ve duraklama. Öz farkındalık, Stoacı felsefenin temel taşlarından biridir. Kendi düşüncelerimizin ve duygularımızın farkında olmak, onları kontrol edebilmenin ilk adımıdır. Öz farkındalık, anlık tepkilerin yerine bilinçli yanıtlar koymamıza olanak tanır. Marcus Aurelius'un da belirttiği gibi, kendi zihninizden daha güçlü bir şey yoktur. Bu güç, kendimizi tanımaktan ve zihnimizi yönetebilmekten gelir. Duraklama ise bu sürecin bir parçasıdır. Herhangi bir zorlukla karşılaştığınızda, duraklamak, durumu yeniden değerlendirmenize ve daha bilinçli bir yanıt vermenize olanak tanır. Öz farkındalığın derinleştirilmesi, bizi anlık öfke veya endişe patlamalarından korur ve daha sakin, daha akıllıca yanıtlar vermemizi sağlar. Bu, sadece bizim için değil, çevremizdeki insanlar için de daha huzurlu bir ortam yaratır. beş. Perspektifleri yeniden çerçevelemek ve kontrol edebileceklerimize odaklanmak. Stoacılar, kontrol edemediğimiz şeylere odaklanmanın bizi sadece hayal kırıklığına uğratacağını, bunun yerine kontrol edebileceklerimize odaklanmamız gerektiğini savunurlar. Bir durumu farklı bir perspektiften görmek, zihnimizdeki engelleri kaldırabilir ve bize yeni yollar açabilir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihnimizin gücü olayları nasıl gördüğümüzde yatar. Bir zorlukla karşılaştığınızda durumu yeniden çerçeveleyin ve bu zorluğun size ne öğretebileceğini düşünün. Örneğin, bir proje başarısız olduğunda bunun sizi nasıl daha da güçlendirebileceğini ve gelecekteki başarılar için nasıl bir temel oluşturabileceğini görün. Bu perspektif değişikliği sadece bizi daha dayanıklı kılmakla kalmaz, aynı zamanda hayatımızdaki her durumu bir öğrenme fırsatı olarak görmemizi sağlar. Bu tür bir zihinsel çerçeveleme hem kişisel hem de profesyonel hayatımızda bize daha fazla kontrol hissi verir.
altı. Stoacı bir yaşam için farkındalık uygulamaları. Farkındalık, stoacı bir yaşam tarzının temel direğidir. Zihnimizi kontrol etmek, her anın farkında olmayı ve bu farkındalıkla hareket etmeyi gerektirir. Meditasyon, nefes egzersizleri ve bilinçli farkındalık pratikleri bu yaşam tarzını benimsememize yardımcı olabilir. Marcus Aurelius, meditasyon yaparken kendinize karşı dürüst olun ve neyin önemli olduğunu görün, der. Bu, her gün yaşamımızda neyin gerçekten önemli olduğunu anlamamıza ve bu doğrultuda hareket etmemize yardımcı olur. Farkındalık, sadece zihinsel huzurumuzu artırmakla kalmaz, aynı zamanda bize daha anlamlı bir yaşam sunar. Günlük yaşamın koşturmacasında her anın farkında olarak ve bu farkındalığı güçlendirerek hayatımızı daha dolu dolu ve bilinçli bir şekilde yaşayabiliriz. yedi. Günlük yaşamda tepki vermektense yanıt vermeyi uygulamak. Günlük yaşamda özellikle stresli ve zorlu anlarda tepki vermektense yanıt vermek, stoacı felsefenin pratiğe dökülmüş halidir. İş yerinde, bir müşterinin ya da patronun eleştirisi karşısında öfkeyle tepki vermek yerine, durup düşünmek ve sonra yanıt vermek profesyonelliğimizi artırır ve ilişkilerimizi güçlendirir. Aynı şekilde aile içi tartışmalarda veya trafikte sinirlenmek yerine duraklamak ve olayı daha geniş bir perspektiften görmek iç huzurumuzu korur. Stoacı filozoflar, tepki vermektense yanıt vermeyi bir yaşam biçimi olarak benimserler ve bu da onların yaşamlarındaki dengeyi sağlar. Bu uygulamayı günlük yaşamınıza dahil etmek, sadece stres seviyenizi düşürmekle kalmaz, aynı zamanda yaşam kalitenizi de artırır. Her gün, küçük de olsa bu felsefeyi uygulayarak zihinsel gücünüzü ve içsel huzurunuzu geliştirin. sekiz. Duyarlı bir yaşam tarzı geliştirmek için pratik ipuçları. Son olarak, duyarlı bir yaşam tarzı geliştirmek, zihinsel gücümüzü ve stoacı ilkeleri hayatımıza nasıl entegre edebileceğimizi gösterir. Günlük yaşamda farkındalık, bilinçli nefes alma, meditasyon ve günlük yazı yazma gibi basit uygulamalar, zihnimizi tepki vermekten yanıt vermeye doğru eğitebilir. Ayrıca her gün kendimize, bugün karşılaşacağım zorluklara nasıl yanıt vereceğim sorusunu sormak, bizi bu yaşam tarzına daha da yakınlaştırır. Marcus Aurelius'un öğretilerinden ilham alarak, hayatınızdaki her olaya bir öğrenme fırsatı olarak bakın ve her anın farkında olarak hareket edin. Bu uygulamalar sadece zihinsel sağlığınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşam sürmenizi sağlar. Unutmayın, her gün bu pratikleri uygulayarak hem içsel hem de dışsal dünyanızda dengeyi bulabilirsiniz.
Sevgili dostlar, bugün birlikte Stoacı felsefenin rehberliğinde zihnimizi tepki vermektense yanıt vermeye nasıl eğitebileceğimizi öğrendik. Tepki vermek, kontrolümüz dışındaki olayların bizi yönlendirmesine izin verirken, yanıt vermek, içsel gücümüzü kullanarak bilinçli seçimler yapmamızı sağlar. Zihninizi bu yolda eğittiğinizde sadece zorluklarla başa çıkma becerinizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda yaşamın her anından daha fazla keyif alırsınız. Bu yolculukta kendinizi sürekli geliştirerek zihinsel sağlığınızı koruyacak ve içsel huzurunuzu bulacaksınız. Unutmayın, bu sadece bir felsefe değil, yaşamınızı dönüştürebilecek bir yaşam biçimi. Eğer bu video size ilham verdiyse ve günlük hayatınızda daha fazla stoacı uygulama yapmak istiyorsanız, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu tür içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Felsefe, psikoloji ve kişisel gelişim yolculuğunda birlikte ilerlemeye devam edelim. Hepinize içsel huzur dolu, bilinçli ve dengeli bir yaşam diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.